Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Üniversitelerin duyurularını yakından takip ediyoruz ve gerekli noktalarda sizlerle paylaşımlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda Ankara Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi'nin yapmış olduğu açıklamayı sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz ki vaka sayılarımız oldukça arttı. Bu zamanda sınavlarımız gerçekleştiriliyor. Yapılan duyuruya baktığımızda 15-16 Ocak 2022 tarihlerinde yapılacak final sınavları ve 29-30 Ocak 2022 tarihinde yapılacak bütünleme sınavları koronavirüs kaynaklı vaka sayılarının ve risk durumunun ciddi oranlarda artış göstermesi nedeniyle gözetimli olarak online bir şekilde gerçekleştirilecektir. Öğrenciler kamerası, mikrofonu ve hoparlörü bulunan masaüstü ya da dizüstü bilgisayarlar ile diledikleri yerden sınava girebileceklerdir. Sizler de Ankara Üniversitesi Açık Uzaktan Öğretim Fakültesi'nde okuyorsanız arkadaşlar yapılan açıklama bu yöndedir. Ben de süreçte dinamiyim. Gerektiği noktalarda duyurularımı sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.